Bunu, bunu yani, e, dünyanın en şanslı yazarlarından biriyim ben. Binlerce kez teşekkür ediyorum. Olağanüstüsünüz, muhteşemsiniz, muhteşemsiniz.
Devamını bizler abi. Siz de muhteşemsiniz ya.
Sağ olun efendim, sağ olun. Şimdi tabii bugün ne konuşacağız biliyor musunuz? Aslında benim kitaplarımı okudunuz ve biliyorsunuz. Benim kitaplarımda birkaç başlık altında kitaplarımızı sayabiliriz. yirmi beş kitabımız var bizim. Çocuklar için yazdığımız masal kitapları var. Bunu ayrı tutuyorum. İşte şiir kitabımız var falan. Ama romanlarımıza gelince şöyle başlıklar çıkartabiliriz. Birincisi, güncel politik olayları anlatan bir takım kitaplar. Ne bunlar? Sis ve Gece, Kukla. Doğru mu? Şimdi Yırtıcı Kuşlar zamanında bunun içerisine giriyor ama orada başka bir kategori var. Başkomiser Nevzat kategorisi var. Anlattığım kitaplar var. Sultanı Öldürmek, Elveda Güzel Vatanım gibi yakın, yakın diyorum tarihler. Doğru mu? Yok mu böyle bir merak? Var. Ha, devam. Şimdi onu anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar Kayıp Tanrılar Ülkesi'ni okudunuz. Kayıp Tanrılar Ülkesi'nde Yıldız Karasu ve Tobias Becker var. Bunlar Almanya'da yaşıyorlar. Berlin'de anlatmıştık. Bu ekibi göreve çağırıyoruz. Bu ekibi göreve çağırdım. Nereye çağırdım? Bunlarla hayır. Bunlarla dünyaya git. Roma'ya gidiyoruz. Roma, Roma, cinayetler Roma'da başlıyor. Ama Ahmet Ümit kitaplarının hiçbirinde Türklerin olmadığı, Türk kültürünün olmadığı, Anadolu'nun olmadığı bir kitap yoktur. Aradıkları, aradığı on, onun görevi, on iki görevden biri buralarda gerçekleşiyor. Sadece burası değil ki. Trabzon'da öyle, Sinop'ta öyle, Antep'te öyle, Urfa'da öyle. Biliyorsunuz Göbekli Tepe. Ya o kadar olağanüstü bir tarihi var ki bizim dünyada, dünyada Mısır dahil, Mısır dahil bizimle boy ölçüşebilecek tarihsel birikime, tarihsel kültüre sahip olan bir ülke yok. Peki biz buna ne kadar sahip çıkıyoruz? Ne kadar sahip çıkıyoruz? Hiç. Bir anımı anlatacağım size.
Muhteşem söyleşileri için kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Evet, evet. Evet. Buyurun.
Beni
Ali sen buraya gel. Ben kapıya çıkacağım. Açmaya kapamaya. Birimiz kalalım. Değişebilir. Gönder, şey söyle, gönder birini dışarıya.